Eğitim kalitesi ve bizlere kattığı vizyon çok farklıydı. Ben dersten çıkıp eğitim verebilecek bir seviyedeydim sayesinde. Merhabalar, ben Mehmet Emir Çetinberk. İstanbul Gelişim Üniversitesi İngilizce Mütercim ve Tercümanlık bölümünden mezunum. Şu anda 2 yıldır Uluslararası Değişim ve İşbirliği Koordinatörlüğü'nde uzman olarak çalışıyorum. Üniversiteye ilk başladığımda aslında çok stresliydim. Çünkü ne yapacağımı bilmiyordum. Yani sadece geliyorum, işte metrobüse bindim, bir fikrim yok ne yapacağıma dair. Sonra kampüse adımımı attım ve hocalar benimle İngilizce konuşmaya başladı. Çünkü hazırlık okuyordum. Yabancı hocalarımız var, ana dili İngilizce olan hocalar ve sadece İngilizce konuşmak zorundasınız. Böyle anlamıyorum bir şeyi. Sonra bana hoca İngilizce geri açıklıyordu aslında. Bu benim İngilizce öğrenmemi çok çok geliştirdi. Çünkü bir İngilizce kelimeyi siz karşı tarafa sorduğunuzda hocanız size İngilizce açıkladığında kelimeyi çok fazla oturuyor. Ve pratik yapma şansınız çok oluyor. Aileden de İngilizce dil eğitimim var ama pratik burada yaptığımı düşünüyorum. Ve çok fazla şey öğrendim aslında bunu yaparken burada. Ve büyük bir özgüven katıyor. Çünkü hazırlığı yaparken, hazırlık okurken aslında İngilizce hazırlıkta hocalar sizinle sadece İngilizce konuşuyor. Ve bundan dolayı da pratik yapma şansınız var. Hata yapsanız bile hiçbir önemi yok. Çünkü özgürsünüz. Sizin alanınız, sizin üniversiteniz ve hocalar buna çok açıklar. Daha sonrasında birinci sınıfa başladım. En büyük hayalim rektörlükte olmaktı. Çünkü bu binanın girişini çok seviyorum açıkçası. Harry Potter'ın girişine benziyor. <laughs> O yüzden burada olmak çok istiyordum rektörlükte ve İngilizce mütercim tercümanlıkta derslerim rektörlükteydi aynı zamanda. Daha sonrasında Tower'ı seviyordum aslında. Kulede ders almak da bir havalıydı açıkçası. İngiliz dili ve edebiyatı dersleri oradaydı ve ben de oradan ders seçmiştim bilerek istiyordum. Çünkü hani kuleye gideyim ve oradan ders alayım. Daha sonrasında kulede de dersler almıştım. Ya kulenin sosyal hayatıyla buranın sosyal hayatı gerçekten seviyorum açıkçası. İkisi, iki fakülte içinde. Bir yandan çalışıyorsunuz, bir yandan okuyorsunuz. Bu da bana çok fazla bir gelişim kattı açıkçası. Hiç boş durmadım. 21-22 yaşında İngilizce öğretmenliğine başlamıştım. Buradan hocalarımdan gördüğüm duruş, hareketler ve öğrendiğim şeyleri sonrasında ben aktarıyordum hoca olarak. Bu da çok keyifliydi çünkü tamamıyla kopyalıyordum hocalarımı. <laughs> Çünkü burada ne gördüysem, nasıl bir duruş, bir vizyon kazandıysam aslında bunu aktarıyordum. Bunu yapmak da çok büyük bir keyifti çünkü 21 yaşında ilk defa başladım bu işe ve buradan aldığım eğitimle. Herhangi bir yerden eğitim almamışım daha öncesinde, bir çalışma iş hayatında deneyim de yoktu. Ancak buradan çıkıyordum dersten, Gelişim Üniversitesi'nden ve sonrasında İngilizce öğretmeni olarak ben vardım. İşte titreyerek çıkmıştım ve sonrasında da en iyi şekilde tamamladım çocuklara eğitimi.
Şimdi burada çalışıyorum ve kendime gurur duyuyorum. Buradan aldığım, hocalardan aldığım eğitim ve vizyondan dolayı kendimle gurur duyuyorum. Ve onlara da çok çok teşekkür ediyorum. Bunu seviyorum aslında. İngilizce mütercim tercüman olmanın güzel yanlarından biri de çok özgür bir çalışma alanı var. Çünkü öğrenciyken ben hem İngilizce öğretmenliği yaptım. Daha sonrasında yazın bizlerin zorunlu stajı vardı ve zorunlu stajımı yapmak için bir çeviri ofisiyle anlaşmıştım. Ve çeviri ofisinde çevirmenlik yapıyordum ama daha öğrenciyim ve 21-22 yaşlarında bunu deneyimlemek çok büyük bir şans. Bunu yapmak da aslında çok keyif vermişti bana. Daha sonrasında kariyer anlamında hiç strese girmedim. Çünkü mezun olduktan hemen sonra üniversitemde çalışmaya başladım. Uluslararası Değişim ve İşbirliği Koordinatörlüğü'nde uzman olarak başladım ve öğrencilerimizi Erasmus'a gönderiyorum. Hani daha yeni onlarla birlikteydim. Şimdi ben onları artık hani onları bir yere gönderiyorum. İşte yurt dışına staj hareketliliğine gönderiyorum Erasmus Plus hareketlilikleriyle veyahut da öğrenim hareketliliği. Aynı zamanda üniversitemize gelen heyetleri karşılıyorum. Çeviriler yapıyorum. Bu çok hoşuma gidiyor. Aktif çalışabiliyorum istediğim ve mezun olduğum alanda. İngilizce mütercim tercümanla ben hep bir böyle kök hücre gibi düşünüyorum aslında. Birden fazla şeye şekillenebiliyor aslında, birden fazla işe. Şu anda üniversitemizde İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Tanıtım bölümünde okuyorum. Eğer siz tercümanlık bölümüyle bu bölümü birleştirirseniz elinizde çok farklı bir şey ortaya çıkacaktır. Yani ben şu anda bir şirkete, reklamcılık ajansında çalışabilirim veyahut da insan kaynaklarına çalışabilirim ama ben İngilizce dil bilen kısmındayım. Her zaman bir adım önde oluyoruz aslında. Veyahut da konsolosluklarda çalışabilirim. Çalışma alanı çok geniş. Sizler bir şey eklediğinizde size farklı bir şekilde gelecek bu olay. Sadece elinizde bir İngilizce yok. Siz çevirmensiniz. Sizler ülkeleri birleştiren insanlarsınız. Yanlış bir çeviride aslında çok büyük sonuçlar elde edilebilir. Veyahut da upuzun cümleleri kısa cümlelere biz getirttirebiliyoruz. İnsanların birbirlerini anlamaya sağlıyoruz. Anlamasını sağlıyoruz. Mesela bir hocamız konferans verdiğinde ve ben bunu çevirdiğimde aslında hocamızın bilgilerini dünyaya yayıyorum. Bu da bana çok büyük bir gurur veriyor. Veyahut da ikili anlaşma yapacağımız zaman bunun çevirisini yaptığımda burada benim imzam oluyor, benim adım geçiyor burada ve bu beni çok mutlu ediyor. Sizler de çevirmen olduğunuzda aslında iki farklı dünyayı birleştiriyor olacaksınız. Aynı zamanda bakış açınız çok değişiyor. Eğer İngilizce mütercim ve tercümanlık bölümünü seçmek istiyorsanız aktif bir hayat içerisinde olmaya alışkın olmanız lazım bence. Keyifli bir süreç, eğlenceli, hiç sıkılmayacağınız bölüm arkadaşları, hiç sıkılmayacağınız akademisyenler, profesörlerle birlikte ders alıyorsunuz. Sizleri çok renkli bir hayat bekliyor ve lütfen kendinizin farkında olmanızı çok çok isterim. Bizler gerçekten çok değerliyiz çevirmenler olarak, aynı zamanda dil bilen insanlar olarak.
İki farklı dünyayı birleştiriyoruz, farklı bakış açılarına sahibiz ve keşfetmeyi seviyoruz, öğrenmeyi seviyoruz. Farklı insanlarla iletişim halinde olmayı seviyoruz. Bu çok kıymetli ve dünya vatandaşı olduğumuza inanıyorum ben İngilizceyi okuduktan sonra veyahut da İngilizce alanında çalıştıktan sonrasında. Farklı dillerle birleştirebilirsiniz, farklı bölümlerle birleştirebilirsiniz. İnanılmaz bir yapboz parçası, inanılmaz bir Lego parçası aslında. Az önce de dediğim gibi bir kök hücre aslında bu. Sizler bunu çok geliştirebiliyorsunuz. Tamamıyla farklı bölümlerle birleştirip bambaşka bir iş alanında çalışabilirsiniz. Veyahut da tercümanlık alanında simültane çeviri veyahut da metin çevirisi yapabilirsiniz de. Renkli bir dünya. Umarım bu bölümü seçersiniz. Veyahut da şüpheniz varsa da sadece okumanızı öneririm. İnanılmaz keyifli aldığımı düşünüyorum. Sizlerin de keyif alacağınıza inanıyorum. Buraya başladığımda İngilizce mütercim tercümanlık alanında hocamız vardı, Görsev Hoca. Kendisiyle ilk tanıştığımızda duruşundan çok etkilenmiştim. Açıkçası bir öğrenci olarak nasıl eğitim verebileceğimizi ondan görmek bana büyük bir, gerçekten bir lütuf aslında bizlere sunulan. Çünkü kendisinin duruşu, eğitim kalitesi ve bizlere kattığı vizyon çok farklıydı. Ben dersten çıkıp eğitim verebilecek bir seviyedeydim sayesinde. Ona çok çok teşekkür ediyorum bu konu hakkında. Burcu hocamız, iletişim alanında kendisinden tam 2 yıl ders <laughs> aldım. Burcu hocamıza da çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü Burcu Hoca sayesinde aslında biz iletişim dersleri alıyorduk ama Communication 1 and Communication 2 dersleri. Ancak bu gerçek hayatta işimize yarıyor. Burada aldığınız eğitim siz kapıdan çıktığınızda kullanmak zorunda kaldığınız bir eğitim aslında. Çünkü burada öğrendiklerinizi siz gerçek hayatınızda kullanıyorsunuz. Kendi hayatınıza entegre oluyor aslında öğrendikleriniz. Ve ben dersten aldığım şeyi insan ilişkilerinde kullanabiliyordum. Bu da çok büyük bir avantaj aslında.